Bana bak. Diğerlerinin konuşmalarını baştan sondan kesip öyle vereceksiniz değil mi? T R T'ye çıktılar diye kendilerine bir şey zannetmesinler ha. Kendisi Alevi, eşi Laz, çocukları L G B T'li, İran kökenli İngiliz vatandaşlarıyla helalleşmeyi unutmuşuz. Bundan sonraki videomuzda onlarla helalleşeceğiz.
Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Hadi Kemal neyse de Meral'i unutmayın be.
Şu trollerinizi çekin üstümden bak. Vallahi utanırsınız. AK Parti'ye falan çalışmıyorum ben. Konu ne ya?
Tüm Cihangir solcularını toplayıp işçi halkını temsil edeceğiz. Ha bir de kadınlar sünni erkek değildir.
Türkiye bayrağının gölgesinde Türkiye kahvesi içerek Türkiye edebiyatı ile bir bağ kuracağız. Yalnız bağ çok önemli. Böyle sımsıkı bir bağ kurmamız lazım. Arkadaşlar bizim zamanımızda çok iyiydi diyorum. Bakın tam tarih bilmiyorum ama ne zaman kötüleştiyse ben o zaman istifa ettim. Yoldaşlar, muhalefet bölünmemeli ya. Bölme işini bize bırakın, siz bir seçim bitsin de. Çevireyim mi kontağı? Vallahi bak fazla kilolarından kurtulmuş Ronaldo gibi olacağız. Kim çaldı lan barajımı? Utanmazlar. Emsalettin Bey mi adaydı? Neyse beni ne konuşturuyorsun ya? Benim sıramda Tayyip'i koy bir daha. Acun T V sekizi seksene aldıysa burası yüz eder. Satıyorum. Efendim görücü usulüne geri dönüyoruz. Hatta orada da bir yanlışlık var. Sanırım evlenmeden bir iki kere görüyor kocasını. Ne gerek var? Evlenince görür efendim. Biz bu ülkenin temel taşıyız ve en güçlü partisiyiz. Gerçi yüz bin imzayı toplayamadım ama yine de adayım. AK Parti, M H P, C H P, İYİ Parti, Ukrayna, Rusya, Çin, Mars, Venüs, Demet Akalın, Bilal Göregen bunların hepsi Amerikan emperyalizmine hizmet ediyor. Bop'un uşakları bunlar.